Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'tan nasıl isim değiştirilir on, şimdi sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın, burada böyle bir yer var. Aşağıda üç tane nokta var. Bakın şurada. Bakın oraya giriyorsunuz. Sonra buradan bakın arkadaşlar, burada settings var. Bakın şu. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladık. Şimdi buradan ilk gelene tıklıyorsunuz. Tıkladık. Evet bakın burada username yazıyor. Yani bu. Display name. Bakın orada bakın. Şu isminizi değiştirmek için şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuna. Evet, şuna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar istediğiniz ismi buradan koyabiliyorsunuz. Mesela ben Rıdvan YouTuber koymak istiyorum arkadaşlar. Evet, ben koyduğum için yedi gün lazım. yedi gün içerisinde koyabileceğim. yedi gün geçtikten sonra koyabileceğiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bay bay.